Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim kışa yaprak sarmasını nasıl hazırlayacaksınız? Şöyle pazarda yapraklarımı aldım ve hepsini bol suda yıkadım ve hepsini tek tek şöyle uçlarını keserek üst üste katladım. Bakın şöyle çok kökünden değil, şöyle fazla ucunu aldım. Şöyle üst üste dizdim. Şöyle üst üste dizmiş olduğum yaprakları şöyle bir tane kovan, cam kavanosum var ve şöyle birkaç tanesini alacağım. Şöyle sarıyorum. Kavanozun içine yerleştiriyorum. Şöyle katlıyorum. Şu şekil yerleştiriyorum. Bütün yapraklarımı sardım, cam kovanozun içine yerleştim. Şimdi şöyle üzerine kaya tuzu ekliyorum. Böyle 2,5 yemek kaşığı kadar kaya tuzunu ekledim ve şimdi üzerine kaynar kaynar suyunu ekliyorum. Şöyle havası çıksın diye şöyle kenarlarında bastırıyorum. Şöyle yanlarda açtım, su her tarafına girsin diye, bakın iyice doldu. Şimdi şöyle kaynar kaynar kapağını kapatıyorum. Ve şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.